Yunanistan Selanik'e dün akşama doğru indim diyeyim. Gittim hemen hostelime yerleştim. Eşyalarımı hostele bırakabiliyordum ve oraya bıraktım. Hani bana yük olmasın diye şehri gezerken. Şimdi kalktım, bir kahvaltı ettim. İlk gideceğim yer Atatürk'ün evi. Yaklaşık kahvaltı ettiğim yere 1.2 kilometreymiş. Yürüyerek gidiyorum. Zaten bloglarda da okuduğuma göre Selanik'i yürüyerek gezebileceğimizi söylediler. Biraz daha Türkiye'ye benziyor, andırıyor. Ne bileyim, yollar olsun, insanlar olsun, yemek yerleri olsun. Kebapçılar mesela çok var. Bir tek farkı domuz etini çok fazla kullanıyorlar. Bize de biliyorsunuz dana eti, kuzu eti. Atatürk evinde görüşürüz şimdilik. Türkiye Konsolosluğu'nun içinde bulunuyor Atatürk evi. İşte Atatürk dünyaya gözlerini buradan açmış. Ülke topraklarımızda değil ama hani konsolosluk işi olduğu için de ülke topraklarımızda sayılabilir. İşte. Evet, Atatürk evine doğru gidiyoruz.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin? Neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Yanına girdiğim zaman Ülkü'yü yine büyük adamın kucağında bulmuştum. Şakalaşıyorlardı. Çocuk katıla katıla gülerek onun altın saçlarını çekiyor, burnuna yaklaşıyor, ara sıra yumak elleriyle yüzüne küçük küçük tokatlar indiriyordu. O da.
Türkiye topraklarından çıkıp Yunanistan topraklarına geldik. Hani öyle derler ya, konsolosluklar ülkelere aittir diye. Markete geldik. Müzik güzel. 12'li fiyat. Ah, 25 kuruşmuş. Ah. 14 kuruş. 14 sent. Bundan aldım 14 sent. Normalde 50 sente satıyorlar dışarıda. Bu iyi fiyat. Bunu alayım. Evet, bira fiyatlarına bakalım. Sparta'nın tanesi 65 sent. Alfa'nın tanesi 88 sent. Heineken 1.10. Fiyatı 2.26. Yani Türkiye ile aynı sayılır. 15 lira falan. Korona içmeyin. Fırından simit aldım. Adı Yunanca ismi Fluri. Fluri'ymiş. Bizim bildiğimiz simit Fluri. Bakacağım tadına şimdi. Aha. Bu biraz şekerli gibi ya. Ama fena değil, güzel. Evet, şimdi Roma kalıntılarının olduğu yere gidiyoruz. Burada da güzel bir kafe var. Hemen yanında. Şık, güzel, hoş. Hatta şuraya da masa atmışlar. Burada da oturabiliyorsunuz. Selanik'teki Roma kalıntıları. Şu an 5,5 tane sütun ayakta ve amfiteyatro ayakta. Şu gördüğünüz 5 tane kapı gibi şey olan da herhalde amfiteyatrosuna giriş kapıları. Bu şekilde böyle bir boş bir arazi. İkinci elci.
Sorry, how much this? 3 euro. 3 euroymuş bunlar. Bakalım. <laughs> Sahil kısmına geldik ve İzmir Kordon boyu gibi. Bu tarafta dükkanlar var. Bu tarafta sahilden yürüyebiliyorsunuz. Güzel bir yer. Daha nizami, daha düzgün. Baktığın zaman aynı İzmir'i andırıyor. Yolun bu tarafı deniz, bu tarafı kafeler. İnsanlar böyle kafelerde oturuyorlar. Burada lüks kısmı herhalde. Yani içerideki kısmı böyle daha farklı.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.